0-2 pi aralığındaki birden farklı x gerçel sayıları için f ve g fonksiyonları biçiminde tanımlanmış. Buna göre g of x'i 0 yapan denklemin çözüm kümesi. Şimdi g fx fonksiyonu için fx'in gx'in içerisine x gördüğümüz yere fx yazacağız. Yani g fx'in 0 olmasını istiyoruz. Şimdi öncelikle buradaki ifadeyi x gördüğümüz yere fx yazalım. Yani 2 çarpı sin kare fx artı sinüs fx eksi 1 ifadesine 0 yapan değerler. Daha sonra fx'i de yerine yazacağım. Şimdilik bu şekilde denklemi çözelim. Buradan çarpanlarını ayırırsak 2 tane sinüs fx çarpı sinüs fx. Burada da şöyle diyelim, eksi 1'i artı 1 dersek çapraz çarptığımız zaman sinüs fx'i elde ediyoruz. O zaman bunları çarpanlarına bu şekilde yazarsak sinüs fx buradan bir tanesi 1 bölü 2 geliyor buradan. Diğeri de sinüs fx değerimiz eksi 1 geliyor. Şimdi fx değerlerine bakalım. Sinüsü 1 bölü 2 yapan değerlerimiz 30 derece olabilir. 150 derece olabilir. Sinüsü eksi 1 yapan değerimiz de 270 derece. Şıklarda hep pi cinsinden vermiş, radyan cinsinden vermiş. Biz de öyle yazalım. Burasını pi bölü 6, bunu da 5 pi bölü 6 aldık. Burası da 3 pi bölü 2'ye eşit oluyor. Şimdi buna göre fx ifadesi bunlarsa şimdi fx değerimiz de bize logaritma x tabanında 5x vermiş. Bunu da şöyle düzenleyelim. Logaritma x tabanında 5 artı logaritma x tabanında x dersek burası 1 gelecek. Logaritma x tabanında 5 artı 1 oldu. Yani fx ifademiz fx eşittir diyelim. Logaritma x tabanında 5 artı 1. Şimdi biz fx ifadesinin pi bölü 6 olmasını istiyoruz. Buradaki fx değerimize direkt pi bölü 6 dedik. O yüzden bu ifadeyi fx'i pi bölü 6'ya eşitleyeceğim. 5 pi bölü 6'ya ve 3 pi bölü 2'ye eşitlediğim zamanki x değerlerimiz bizim çözüm kümemizi verecek. Buradan 1'i karşı tarafa gönderdiğimiz zaman pi eksi 6 bölü 6 logaritma x tabanında 5 pi eksi 6 bölü 6. Şimdi burada logaritmanın kuralını kullanırsam 5 eşittir x üzeri gelecek ama biz x'i tek başına bırakmak istiyoruz. O yüzden de bu ifadeyi şöyle yazalım. Logaritma x tabanında 5'i pi eksi 6 bölü 6. Bu ifadeyi biz 1 bölü şeklinde yazdığımız zaman logaritma 5 tabanında x olacak. Bunu da direkt ters çevirdiğimiz zaman eşit olacak. Pi eksi 6. Burada yaptığım şey aslında logaritma x tabanında 5'i şöyle yazıyorum. 5 tabanında x gelecek logaritma. Bunu da yine aynı şekilde ters çevirdiğim zaman dediğim gibi buna eşit oluyor. O yüzden de direkt bu ifadeyi tabanla burada yer değiştirdiğim zaman karşı tarafta da payla paydayı değiştirdiğim zaman aynı anlama geliyor. Buradan artık x'i tek başına bırakırsak x eşittir 5 üzeri 6 bölü pi eksi 6 geldi. Köklerden biri bu. Diğerine bakalım. Diğerinin de 5 pi bölü 6'ya eşitleyeceğiz. 5 pi bölü 6. Yine aynı şekilde 1'i buraya aldığımız zaman buradan 5 pi eksi 6 bölü 6. Bunları yer değiştirdiğimiz zaman logaritma 5 tabanında x eşittir 6 bölü 5 pi eksi 6. Buradan da x'i tek başına bırakırsak 5 üzeri 6 bölü 5 pi eksi 6 geldi. Diğer kökümüz de 3 pi bölü 2.
3 pi bölü 2'ye eşitledim. Yine 1'i karşı tarafa aldım. Logaritma x tabanında 5 eşittir. Buradan eksi 1 geleceği için 3 pi eksi 2 bölü 2 geldi. Ters çevirdiğimiz zaman logaritma x tabanında 5 2 bölü 3 pi eksi 2. X tek başına bırakırsak buradan, pardon, bunları ters çevirecektik. Burada x tabanında 5. Buradaki değerimizi şöyle ters yazdık. X tabanında 5, buraya yer değiştirdiğimiz zaman da 5 tabanında x geldi. Dolayısıyla x eşittir 5 üzeri 2 bölü 3 pi eksi 2 de diğer kökümüz oldu. Bunların üçünü de veren şık. Bakalım B şıkkında verilmiş.